Selam arkadaşlar. Bu şekilde bir arka plan yapmamın sebebi bugün benim doğum günüm. Aynı zamanda bizim nikah yıl dönümümüz. O yüzden nikah resimlerimizi koydum. Size bugünü vloglayamadım nikahımda ama nikah günüm hakkında hatırladıklarımı durun sizi yüz yüze koyalım. Telefonu böyle sabitleyeceğim. Şöyle bir köşe yaptım kendime. Telefonu buraya sabitleyeceğim ve buradan size anlatım yapacağım. Selam arkadaşlar. Bu video benim için çok özel. Çünkü siz bu videoyu izlediğinizde benim doğum günüm. Aynı zamanda arka plandan da anlayacağınız üzere bizim nikah yıl dönümümüz. Ee, tam bir yıldır nikahımız olmuş olacak. Ee, on üç on bir iki bin yirmi birde. Ee, biz nikah yıl dönümümü evlilik yıl dönümü olarak kabul ediyoruz resmiyette. Böyle kabul etmemizin sebebi de hem doğum günüm hem nikah günümüz, aynı zamanda evlilik yıl dönümü olarak da kutlarsak hani üçünü bir arada çıkarabiliriz diye düşündük. Daha doğrusu Mustafa düşündü böyle. Neyse. <laughs> Yani bizim için anlamlı olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bugün bizim aynı zamanda evlilik yıl dönümümüz. O yüzden siz bu videoyu izlediğinizde on iki Kasım'ı çekiyorum. on üç Kasım'da da eşimle birlikte bir planımız var. Onu yapacağız İnşallah. Ayrıyeten bir de eşimle bugün pasta yapmayı düşünüyoruz birlikte. Daha doğrusu eşim yapacak. Ben de onu vloglayacağım, çekeceğim. Ee, bu şekilde yani size iki tane güzel bir video gelecek. Bu videoyu da şu şekilde yapmaya karar verdim. Ben e, nikah günümde bir YouTuber değildim. Daha doğrusu YouTube'a bir video yüklemiyordum sanırım. Ya da dur bir dakika. Yok. Aynen yüklemiyordum. Çünkü çeyizle birlikte başladım. Ee, henüz çekimlerim, bu arada yüzüğümü takmayı yine unutmuşum. Neyse. O yüzden nikahımı vloglamadım ama böyle ara ara videolar çektim. O yüzden anlatırken size e, görsellerini, videolarını da bir köşeye eklemeyi düşünüyorum. Şimdi şu anki videonun amacı ne? Size o günü vloglamadım ama sanki bir vlogmuşçasına anlatmayı düşünüyorum. O gün baştan sona, yani sabahtan akşama ne yaşadım onları size anlatacağım. Aynı zamanda da dertleşmiş gibi olacağız. Aslında kendime bir kahve yapıp kahve içerken bunu anlatabilirdim ama neyse, şimdi onu zor sundum. Şimdi şu şekilde o gün, daha doğrusu o günden öncesine gelelim. Çünkü biz birkaç tane hazırlık yaptık. Bu hazırlıklar ne? Birincisi bu gördüğünüz pano. Biz bu panoyu ben düşündüm şu şekilde. Nikahta gelen misafirlerimiz bizim için bir anı bıraksın. Ee, bir Parmak izi boyası aldım. Bunun için bunu bir ay öncesinden aldım. Çünkü e, AliExpress'ten aldım. Türkiye'de satışı yok. Renkli parmak izi e, ıspatası diye geçiyor. Iskantası mı, ıspanta mı öyle bir diye geçiyor. Bunu aldım. Şövalye aldım ve e, bundan dört tane aldım. Ancak <laughs> bu güzel oldu. Onun da sebebini anlatacağım. Şimdi bu şekilde renkliler aldım. Zaten o günde ne kadar kullanıldığı bayağı belli oluyordur. İzleri hala duruyor. Şu an şöyle baktığımda biz hangi parmak izlerini yaptık diye düşünüyorum. Biz maviyi seçmiştik. Mavi rengini. Sanırım şu Mustafa, bu da benim. Ee, onun haricinde bayağı değişik, hatta şurada su dalgası yapmaya çalışan bir misafirimiz de olmuş. Yani herkesin eline sağlık, eline emeğine sağlık. Ben bu çizimi yaptım, isimleri yazdım. Hatta bu köşeye de Mustafa ile birlikte e, parmak izlerimizden bir kalp yapmayı düşünüyorum. Onu da belki yıl dönümümüzde gittiğimiz yerde yaparız. Bu şekilde bir anı istedim. Hani o günden dair bize e, hem misafirlerimize hem de bize özel bir tablo olsun istedim. Bunu da evimin bir köşesine asacağım. Ama ondan önce hı, bunu da hallettik. Daha sonra öncesinde biz nikah şekeri yerine, normalde gerçi nikah şekeri dağıtan kalmadı ama ben nikah şekeri yerine pamuk şekeri dağıtılmasını istedim, teklif ettim. Çünkü bence çok güzel bir e, anlamı. Hani böyle çocukluğa veda gibi, hani artık evlilik hayatındayız ve çocukluğa vedayı bence pamuk şekeri çok güzel tarif ederdi. Mavi ve beyaz renkli e, pamuk şekerleri aldık. E, bu şekilde önden hazırlıklarımız oldu. Onun haricinde ben e, böyle bir gelin tacı aldım. Aslında gelin tacı hiç düşünmüyordum. E, çünkü biz nikah için e, tesettürümü evde yaparız diye düşünmüştüm. Hani klasik bir tane beyaz bir şal takarım diye düşünüyordum. Ama e, nikah işlemlerini başlatırken evlendirme dairesine gittik ve orası böyle morluydu. Ben de o moru görünce çok hoşuma gitti. Ama hayal tül almak için gittiğim e, gelinlikçide de bunu gördüm. Bu da tam o renklere hakim ve dedim ki bunu alacağım. Gittim bunu aldım. Sonra e, bir tane de e, Fransız şapkası almıştık, bere. E, bunu yaparken bu çekimleri size o görselleri de koyarım. Yaylada biz bu çerçevesini oluşturduk ki insanlar rastgele nereye atacaklarını bilsinler diye. Bu şekilde yaylada Mustafa ile birlikte çekim yaptık. Tamamen e, insanlar da içini doldurdu. Oraya giderken de bunu da görselini çekebilmek için iki tane bere şapka almıştım. Fransız, çünkü hani resim yapıyor gibi olsun diye.
Oraya giderken de bu şekilde şapka almıştım. Resim yapıyor gibi olsun diye Fransız. Ee, önden hazırlıklarımız bu kadardı. Onun haricinde biz dış çekimi e, profesyonel bir kamerayla kendimiz yaptık. Eşimin ablası profesyonel kamerayla çekti. Ee, benim ablam, kuzenimiz, yine eşimin kardeşi de çekim yaptı, video falan çekti. O videoları, fotoğrafları da size ara ara gösteriyor olacağım zaten anlatırken. Aralarında çok beğendiğim birkaç tane resimler oldu tabii ki de. Ben böyle profesyonel donuk resimler istemedim. Onun yerine böyle bir e, eğlenceli bir ortam olsun, onun fotoğrafları olsun istedim. Hatta bunun içinde çok eğlenceli, tırnak içinde çok eğlenceli benim için e, bir şey düşündüm. O da ne? E, kırmızı bisiklet. Aslında kırmızı bisiklet düşünmedim. Ben bir bisiklet düşündüm. Eskitmeli. Onu da bir deniz kenarında sürerken fotoğrafımızı çekilse. Hani Mustafa önde, ben de beyaz elbiseyle arkada. Ee, Buraya yönden hiçbir sıkıntı yok ama biz çekimlerimizi yaylada yaptığımız için o bisikletin yaylaya gitme süreci oldu. O da birazcık, gerçi ben şu an sabahtan başlamıyorum. Size birazcık oraları anlattım. Neyse. Çekimi de biz kendimiz yaptık. Bunlar önden e, planlanan şeylerdi. O güne başlayalım. O gün dediğim gibi ben e, tesettürümü evde yapmaya karar verdim. Onun için de hatta günler öncesinden bir iki kere prova yaptım. Arkadaşım, aynı zamanda dostum, kuzenim Funda e, türbanımı yaparken bana yardım etti. Allah bin kere razı olsun. Gerçekten Funda'nın yerinde bir başkası olsaydı o gün beni saç baş yolardı. Çünkü çok stresliydim. E, çok fazla elham yapıyordum ki ben böyle stresli e, kriz anlarını yönetemeyen bir insanım. Ne akla hizmet, türbanımı evde yapmaya karar verdiysem. E, o yüzden bu videoyu izleyip eğer nikah için türbanı e, gereksiz buluyorsanız türban tasarımını bence kesinlikle riske atmayın. O gününüzün çok güzel geçmesi lazım. Yani gününüz baştan böyle sinirli ve agresif geçiyorsa devamında da öyle şeyler oluyor çünkü. E, sonra biz evde onu yaptık böyle gergin bir şekilde. Bir de uzun sürdü biraz. Saat on iki gibi, bir gibi yaylaya çıkmaya yola, yola koyulduk. Saat üçte de bizim nikahımız var. Yani üç saatlik bir zaman e, bisikletle çekilecek. Ben uçurtma aldım daha önceden. Uçurtmayla bir resim çekilmesini hayal ediyordum ki birkaç tane daha görsel aklımda vardı. Sonra e, ne oldu? Ha, ben hazırlandım, aşağıya indim. E, eşim, kardeşleri arabadaydı. Benim de ablam gelecekti çekime bir tek evden. Ablam, biz nikah çekimi yapacağımız yere gittik. Çamlık, orası Çamlık diye geçiyor Bekbele'nin mezarlık üstü diye. Daha önce de nişanda biz orada resim çekilmiştik. Ben nişanda manzarasını çok beğendiğim için nikahta da oraya gitmeyi düşündüm.
Sonra işte o bisikletin gitme anını size anlatmak istiyorum. Çünkü gözünüzde canlandırın, çok komik bir sahneydi. Biz arabayla gidiyoruz. Önde de e, bisikleti Mustafa'nın kuzenleri. Mustafa'nın kuzeni motoru sürüyor. Diğer kuzeni de arkada bisikleti tutuyor böyle. Yani o yollar böyle bayağı bir dönemeçli yollar. Ee, İskenderun Bekbele Yaylası'nı bilenler bilir. Yani insan motorun üstünde zor dururken o çocuk o bisikleti nasıl tuttu, ben gerçekten hayranlıkla izledim. Yani Allah bin kere razı olsun Uğur'dan. Hani ben gerçekten içime en çok sinen videolardan biri o bisikletli videoydu. Çok beğenmiştim. Hatta şu an YouTube kanalımın profil resmi de o bisikletli resim. Emeğinize sağlık. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sonra biz gittik. Ee, e, saat üç gibi, üçe doğru geldi. Bu saat bu arada biz bir iki tane çekildik. Mustafa şey dedi. Hello dedi, nikah resim, nikah elbisen sende kalacak. Benim de nikahta giydiğim takım elbise bende kalacak. Ee, başka bir gün çekilelim. Çünkü biz bir de ayna kestirtmiştim. Ben bir aynalı resim istiyordum. En çok da o bir resmi istiyordum. Onun için ayna gitti Mustafa, kestirdi çarşıya. Ben sabah evde hazırlanırken Mustafa da çarşıda o aynayı kestirdi. O ayna hala duruyor ve biz hala o resmi çekilemedik. Dedi ki Mustafa, ayrıyetten bir çekim günü yapalım. Hem deniz kenarında da istiyordum. Deniz kenarına da gideriz. Böyle çekiliriz. Tak, e, nikah günüymüş gibi. Tamam dedim ben. Çünkü hem zaman dar, gerçekten yapılması imkansız şeylerdi zaman olarak, hem de nikahtan sonra da yaparsak yorgun olacağız ve başka planlarımız oldu. Sonrasında biz böyle anlaştık. O çekim asla hiçbir zaman olmadı bu arada. Neyse. Sonra indik. Beni eve bıraktı Mustafa. Kardeşlerini eve bıraktı daha doğrusu. Sonra ablamı eve bıraktık. Biz mezarlığa gittik. Oradan sonra eve geldik. Oradan sonra eve geldik. Artık ben Mustafa'yı bekledim evde. Annemgil vardı, dayımlar, teyzemler gelmişti. Onları bekle, Mustafa'yı bekledik. Mustafa'nın ailesi bizden önce konvoyla gitmişler düğün nikah yerine. Biz de kendi ailemle üç dört araba konvoy yaptık nikah yerine gitmek için. Aslında şöyle olacaktı. Bütün misafirler oraya gidecekti. Biz sonradan gidecektik ama bizim benim akrabalarım da bizle beraber gitmiş oldu. Çok eğlenceliydi. Sonra biz vardık o şeye. Neydi onun adı? Ne derler?
İskenderun Evlendirme Dairesi'nin önüne geldik. Ben şimdi uzaktan ses duyuyoruz, böyle davul, zurna, insanlar eğleniyor. Dedik ya hani kim burada düğün gibi yapmış işte falan filan. Düğün gibi kim yapmış böyle dedik. Sonra bir baktık bizimkiler. Yani planımızda bu yoktu ama e, söylenti olarak vardı. Hani diyorduk davul zurna da olsa güzel olur diye. Sonra bir gittik. E, ben zaten beklemediğim için birazcık şaşırdım. Hmm, Eşimin annesiyle oyun oynadık. Biz orada çifte telli. E, eşim oynamadı, katılmadı bize ama alkışladı. O görseli de size buraya eklerim. İyi ki de oynamışız yani çünkü oynayabildiğimiz başka hiçbir yer olmadı. E, düğün, kına ve çeyiz. Benim videolarımda var zaten. Gördüğünüz gibi onlar çalgısız oldu. Nikahım çalgılı gibi oldu ve düğün gibi oldu. Zaten gelenlerin hepsi de düğün gibiydi. Çok güzeldi. Kalabalıktı. Gerçekten kalabalıktı. Çağırdığımız çağırmadı. Yani çağırdığımız insanların yüzde beşi gelmedi. Gelemedi. Çağırmadıklarımız gelmiş. Daha da niye bizi çağırmadın diyenler olmuş. Düğünden bir on gün sonra insanlar artık resimleri paylaştığımızda niye bizi çağırmadın dediler. Biz aslında aile arasında böyle çok da kalabalık olmayan bir nikah düşünüyorduk. Hani akrabalar tabii ki de var ama hani bazı şey yok. Bu kadar kalabalık yok. Ama tabii ki de görünce çok sevindim. Hani ki benim o gün doğum günümde en yakın arkadaşlarımdan Duygu bana çiçek yaptırmış ki ben çok sevindim o çiçeğe, papatya. Çünkü çekimler için ben güne bakan çiçeği istiyordum. Ama kafamdaki bu çiçekli güne bakan farklı, bu pembe, o turuncu. O yüzden nikah yerinde ne yapacağım diye düşünüyordum. Bunun kaygısını gerçekten bir iki gün çektim. Sonra hatta elimdeki güne bakan çiçeğini de böyle dans ederken anneme verip hani jest yapmış gibi annemin eline verdim. O sıradaki benim elim, elim boş kalsın. Hani kafamla bu uyumsuz olmasın güne bakan çiçeklerim. Bu arada o güne bakan çiçeklerini de kuruttum. Şu şekilde e, evlendirme, evlilik cüzdanımızın yanına koydum. E, arkadaşım oradan bana doğru geldi ve e, papatyaları görür görmez çok sevindim. Tekrardan çok teşekkür ederim Duygucum. Sonra ne oldu? Ee, biz oynadık. İnsanlar içeri geçti. Hani o kalabalık. Keşke o kalabalığın da bir resmi, o kalabalığı da insanlar bir fotoğraf olarak çekseydi. Ama zaten ben böyle toplu fotoğraf çekildiğimiz şeyleri koyacağım. Hani oradan ne kadar kalabalık olduğunu siz anlayabilirsiniz. Ee, sonra yani ben o kalabalığı görünce çok heyecanlandım. Zaten hani evet derken ben bir kelime kullanmak istiyordum. Bir cümle kurmak istiyordum. Hani o an aklımdan her şey gitti. Ne cümle kuracağımı unuttum. Derken insanlar içeri girdi. Artık bizim içeri girme zamanımız geldi. Ve İşte o an en sevdiğim, yani hayatımda böyle en çok mutlu olduğum, aynı zamanda en çok heyecanlandığım yerlerden ilkiydi. Oradan sonra, ondan sonrası düğün zaten. Düğün anı da çok güzeldi. Nikah anında işte evetleri söylerken ben şu cümleyi kuracaktım. Sadece bir yerinde ufak bir yanlışlık oldu ama onu da zaten kimse fark etmedi. Bu yaşıma kadar ilk aşkımın soyadıyla yaşadım. Bu yaşımdan sonra da son aşkımın, şimdi bile söylerken karıştırdım sanırım. Bu yaşıma kadar ilk aşkımın soyadıyla yaşadım. Bu yaşımdan sonra da son aşkımın soyadıyla yaşamayı kabul ediyorum gibi bir cümle. İlk aşk yerine baba, baba kelimesini kullandım. Hani zaten oradaki amaç da babaydı ama ben hani onu ilk aşk, son aşk olarak ikiye bölmek istemiştim. Neyse. O şekilde evet dedik. Mustafa'nın ayağına bastım. Ayağına bastığımı bile böyle hayal meyal hatırlıyorum. Çünkü gerçekten çok heyecanlıydım. Sonra zaten bir fotoğraf çekilme hengamesine tutulduk ve ben şunu bilmiyordum. Nikah, ne derler? Nikah salonu içerisinde fotoğraf çekimi hani ücret, yani ücretli olduğunu biliyorum çekimin ama hani dışarıda biz çekebilirdik ki zaten hem içeride çekilip hem de dışarıda ayrı çekildik o ablamın elindeki profesyonel kamerayla. Neyse oradan da böyle bayağı iki yüz üç yüz lira mı para verdik fotoğrafçıya o fotoğrafları alabilmek için. Sadece dijitalini bu arada, hani bir iki tane de çıktı aldık. O çıktılardan da bir iki tanesi bu. Sonra e, bu arada nikahtan çıkarken, nikah salonundan çıkarken o fotoğraflardan sonra ben e, bu tabloyu gördüm. Sonra bunun e, ben nikah salonu içerisinde değil de dışarıda bir köşede yapılmasını düşünüyordum. Bir de yanında, hani bunun yanında da pamuk şeker dağıtılsın. Ben pamuk şeker dağıtıldığını, ha, telefon çalıyor gibi geldi. Ben pamuk şeker dağıtıldığını zaten hiç görmedim ama insanların ellerinde vardı. Sonradan e, biz de aldık mı? Hiç onunla alıp da fotoğraf çekilmedik. Allah'tan yaylada fotoğraf çekilmiştik pamuk şekerle. Yoksa o da öyle gidiyordu. E, sonra tam çıkarken bunu gördüm ve parmak e, izi yaptık. Şimdi girişte olduğu için insanlar girip çıkarken hem orası çok dar oldu hem de e, kimisi onu gö- bunu görmedi bence. Ama olsun, yine de bayağı insan bence parmak izini bırakmış. Tekrardan gelen herkese çok teşekkür ediyorum. İşte dışarıda da biz resim çekildik. Bu arada dışarıda halay da çekildi. Hala davul zurna gitmemişti nikah sonrasında da. Sonra ben nikah çiçeğimi ablama attım. Ondan sonra Mustafa'nın bir tane dayısı var Konya'da. Konya'daki dayısı yanımıza geldi. Şey dedi. Yanımıza geldi ve dedi ki Nikahtan sonra sadece sizi yemeğe çıkarmayı düşünüyoruz eşimle birlikte. Ne dersiniz eğer bir planınız yoksa? Bizim o zamana kadar bir planımız vardı aslında. Hamburger yeriz arkadaşlarımızla, bir de dış çekim yaparız. Ama zaten yukarıda yaylada dış çekimi iptal edince o plan da iptal oldu. Sonra ben de dedim kabul ettim, yani dayımızın teklif ettim ki zaten dayı da orada, Mustafa şimdi yok dayı biz planımız var dedi. Sonra dedi dayı da ben sana sormuyorum gelin hanıma soruyorum dedi. Sonra ben de olur dedim çünkü dayımız ta Konya'dan geldi. Ben de hani onu kırmak istemedim. Sonra yemek davetlerini kabul ettik. Sonra eve geldik. Mustafa'nın Mustafa Gil'in evine geldik. Orada da böyle bütün akrabalar vardı. Hani anneannesi, halası, dayısı, amcalı, am, amcası yoktu gerçi. Dayıları vardı. Bir de kuzeni falan vardı. Bir de benim annem vardı. Benim taraftan sadece. Sonra ben kahve yaptım. Normalde bizim bu adet, buranın adetlerine göre düğünden sonra gelin kahve verir. Ben de nikahtan sonra verdim ki iyi ki de öyle yapmışım. Çünkü düğünden sonra yapamadım. Bunu düğün vlogunda anlatacağım nedenini. Ama şu an nikah konuşuyoruz. Ben kahveleri yaptım, dağıttım. Böyle insanlar para verdi, akrabaları. O zaman da zaten üç yüz dört yüz lira falan para birikti. Ben de onu fotoğraf çekimi için kullanmayı tercih ettim. O nikahtaki fotoğraflarımızın parasını oradan çıkarttık gibi oldu. Sonra eşimin dayısı dedi hani gidelim artık çünkü geç kalıyoruz. Sonra biz yola çıktık. Nerede yemek yiyelim diye düşündük. Çağlayan'a gittik. Burada Sakıt'a doğru giderken bir e, mekan var. Balık genelde yapılıyor ama e, ben orada daha çok kebap türünü seviyorum. Gittik orada işte e, yemek yedik ama e, dayımızın eşi Aliye yenge e, ciğer çok yemek istiyordu. Sonra dedik belki akşam da ciğere gideriz. Yine bu aynı ekip dördümüz. Sonra e, biz yemeği yedik. Yemekten sonra dayımgil e, yağ almaya Arpa Deresi'ne gidecekmiş. Arpa Deresi'nde de benim halam oturuyordu eskiden. Halam vefat etti. E, Arpa Deresi'ne giderken böyle çok duygulandım. Çünkü çocukluğumuz bizim İskenderun'daki Dumlupınar'daki evimizden. Hani hala diye e, hem Arpa Deresi'ne giderdik hem de Bekbele'ye gelirdik. E, orada ben böyle genellikle küçük olduğum için ve çok e, arkadaş ortamı falan olmadığı için sıkılırdım. Böyle o anlarım aklıma geldi ve çok duygulandım. O sıkılmayı sıkılmaktan dolayı duygulanmadım. Bu arada duygulanma sebebim hani ben sıkılırdım. Babama derdim ben gitmek istiyorum işte gidelim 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 derdim bir, bin kere. Sonra da kalkardık. Hani o babama yaptığım kaprisim ve babamın benim bütün kaprislerimi e, kabul etmesi, hani O baba sevgisini hissettim. Yani o özlemi duydum. Tekrardan o yüzden çok duygulandım gittiğimizde o yere. Sonra eve döndük. Ee, ben annem vardı evde. Türbanımı çıkarttım direkt. Ondan sonra biraz oturdum. Bir iki saat sonra eşim, artık resmi olarak eşim şey dedi. Hadi ciğer yemeye gidelim. Ben de tamam dedim. Hazırlandım ve çıktık. Ciğeri de yediğimiz yer Dumlupınar. Yani bizim büyüdüğümüz ev. Bildiğiniz büyüdüğümüz mahallenin fırının karşısı. Gece dönercisi değil, gece e, ciğercisi diye bir yer var. Dumlupınar'da tam bu pazarın yanında oluyor. Yani orası da benim çocukluğumun geçtiği yer. Yani köşesi bizim çocukluğumuzun okuldan sonra aldığımız kavurmacı, ayakkabı, ilk ayakkabılarımı aldığım ayakkabıcının, eczane vardı eskiden, şu an orası eczane değil. Orada iğneler vurulurduk. Hani tam böyle anılarımın olduğu merkezde de e, yemek yedik. O da benim için çok anlamlıydı, çok güzeldi. Sonra eve geldik ve o gün bitti doğum günüm. Bu o gün benim aslında doğum günümdü ama kimsenin aklına mı gelmedi bilmiyorum. Kimse bana pasta e, getirmedi, pasta üflemedi. Sadece Duygu arkadaşım e, şey papatya verdi. O yüzden birazcık buruk bir şekilde uyudum. Bu arada hani kimse doğum günü yapmadı diyorum ama ablam da şey yapmıştı. Gecesinden e, yani tam on üç on bir sıfır sıfırda ablam brownie almıştı. Brownie'nin üstüne de mum dikmişti. Nikah günümüz bu şekildeydi. Şu an eşim geldi sanırım. Ondan da bir iki cümle alalım hazır gelmişken. Aşkım.
Aşkım.
Gel bana düşlerimi. Aleykümselam.
Bu telefona niye bakılmıyor?
Aşkım ben video çekiyordum.
Ne bu?
Gel. Ben şimdi video çekiyordum. Yarın paylaşacağım video için nikah günümüze dair. Hani nikah gününü vloglamadım ama vlogmuşçasına.
Ee, telefon burada çalıyor, sen bakmıyor muydun?
Ben telefon çaldığını bir ara duydum gibi oldu. Sonra baktım dışarıdan geliyor herhalde bu ses dedim. Öyle.
Ee, tesisatı kuruksun buraya.
Şey, evet tesisatı kurdum. Senden de bir iki cümle alıp hemen kısır yoğurmaya gideceğim.
Ne bir iki cümlesi?
Şey, nikah gününe ait senin aklında iyi kötü ne var? Gel buraya gel. Nikah gününe dair.
Çok heyecanlıydım.
Ya.
Hayatımın en mutlu günüydü.
Evet derken ne hissettin en önemlisi?
Evet derken bir şey hissetmemiş olabilirim evet.
Ha, birisi sana arkadan iyi düşün. O şimdi aklıma geldi seni görünce. Tam evet diyecek Mustafa. Arkadan bir ses yükseldi. İyi düşün.
Evet.
İyi düşünmüş müydün aşkım?
Çok iyi düşünmüştüm.
Hmm.
Evet.
Şimdi olsa şimdi yine evet derim.
Evet. Evet. O arkadaşların isimlerini bana ver.
Bir nebze kesin.
Daha vermedin.
Tamam. <laughs>
Bir yıl oldu. Onları bulmam gerek.
Evet.
Evet. Başka ne söylemek istersin? Yok.
Teşekkür ederiz. İyi ki hayatımdasın.
Allah razı olsun. Ben şimdi üstümü değiştirip kısırı yoğuracağım. Sonra da akşam bunu giymeyi düşünüyorum. Sence güzel olmuş mu?
Bence güzel.
Bence de güzel.
Sayın misafirlerimiz, nikah merasimimiz başlamış bulunmakta. Öncelikle gelin hanım ve damat beyin kimlik bilgilerini kontrol ediyoruz. Hanımefendi, adınız, soyadınız?
Mine Genç.
Anne baba adı?
Sultan Ali.
Doğum yeriniz?
İskenderun.
Damat bey, adınız, soyadınız?
Mustafa Kesik. Mustafa Kesik.
Anne baba adı?
Hülya Osman.
Doğum yeriniz?
İskenderun.
Mine Genç hanımefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Mustafa Kesik Beyefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Bu yaşıma kadar babamın soyadıyla yaşadım. Ömrümün sonuna kadar da son aşkımın soyadıyla yaşamayı kabul ediyorum. Evet.
Mustafa Kesik Beyefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Mine Genç Hanımefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet. Evet.
Bundan da Muhammed Bey, sizler de şahit misiniz? Evlenmek üzere evlendirme dairemize müracaat edin. Yapılan incelemeler sonucunda evlenmenizde herhangi bir mani görülmedi. Bu nedenle ben de sizleri Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Tosyalı Beyefendinin bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İsminizin hemen altı. Solak mısınız?
Evet.
Tamam, şöyle yapalım.
Evet, buraya bakalım beraber. Kalemi bırakmayalım. Gülümsedik. Teşekkürler, buyurun. Evet, kalemi bırakmayalım. Tekrardan buradayız beraber.
Ben sonuna baktım.
Çekiyorum. Buraya bakabilir miyiz beraber? Teşekkürler. Şahitlerimizi imzalasınlar. Evet, çekiyorum. Buraya bakabilir miyiz? Teşekkürler. Evet, alıyorum. Buraya baktık bir tane de. Tamam.
Teşekkür
Teşekkürler. Buyurun şahitlerimizi de yanlarına alayım.